Merhaba arkadaşlar. Ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Yasama konularına devam ediyoruz. Milletvekili adaylık şartlarını söyledik. Seçimi yaptık. Milletvekilleri yasama dokunulmazlığını, yasama sorumsuzluğunu kazandı. Biraz milletvekillerine tanınan hukuki muafiyetlerden bahsedeceğiz. Bir de tabii son olarak vekillik nasıl sona erebilir konuşacağız bu videoda. Hemen şuradan başlarsak, milletvekillerinin hukuki muafiyetleri ya da yasama bağışıklığı olarak geçen iki tane kavram vardır. Ve bunların ikisi birbirine çokça sorularda karıştırılır, karıştırtılmaya çalışılır. Biri yasama sorumsuzluğudur, biri de yasama dokunulmazlığıdır diyebiliriz. Dokunulmazlığı televizyonlardan çok duyuyoruz. Milletvekillerinin genel olarak tutuklanmasını ya da yargılanmasını engelleyen bir muafiyet. Ama bir de daha az duyduğumuz yasama sorumsuzluğu var. İkisini aynı soruları sorarak kıyaslayacağız arkadaşlar. Mesela tanım yapalım önce. Yasama sorumsuzluğu, yani vekil neden dolayı sorumsuzdur? Bize tanımı getiriyor aslına bakarsanız. Oy, söz ve düşüncelerden dolayı sorumsuzdur. Şöyle diyor anayasamız. Milletvekilleri milletvekilliği yani meclis çalışmaları esnasında kullandıkları oy, söyledikleri söz ve sergiledikleri düşüncelerden dolayı ve mecliste aksi söylenmediği sürece bunları dışarıda tekrarlamaktan dolayı sorumsuzdurlar. Burada maksat nedir arkadaşlar? Amaç? Amaç söz hürriyetidir burada. Düşünce hürriyetini sağlamak amacıyla. Ama şunu unutmayın, kapsamı da veriyor bize. Oy, söz ve düşünceyle ilgili bir sorumsuzluk ama kapsamı ne diyor? Meclis çalışması, yani genel kurul toplantıları, parti grup toplantıları, komisyon çalışmaları ve aksi bir karar alınmadığı sürece bunların dışarıda tekrarı. Ama bunun anlamı ne? Doğrudan bir televizyon programında, bir mitingde, bir e, siyasi partinin kendi toplantısında bunu söylemesi, grup değil dışarıda yani, e, söylediği bir sözden korumaz demek oluyor diyebiliriz mantık olarak. Ama şimdi bu bağlamda dokunulmazlığı kıyasladığımızda arkadaşlar, dokunulmazlık ifademiz şu tanımda: tutulamaz, tutuklanamaz, sorguya çekilemez ve yargılanamaz. Yani milletvekilleri milletvekili seçilmeden önce ya da milletvekilliği süresince işlediği suçlardan ötürü tutulamaz, tutuklanamaz, sorguya çekilemez ve yargılanamaz diyor.
E bunun amacı ne? Bunun amacı suçlu bir vekili korumaktan ziyade asılsız tutuklamalardan korumak ve yasama faaliyetinin sürekliliğidir. Çünkü vekiller göz önünde olduğu için onlar hakkında asıllı asılsız daha sık iddialar ortaya çıkacaktır. Kolaylıkla tutuklanması hem onun üzerinde bir baskı oluşturur hem de e, onlar zırt pırt tutuklanırsa yasama faaliyeti sekteye uğrayabilir mantığı vardır. Bu yüzden de bu meclis içinde de dışında da koruma sağlar diyebiliriz. Ama şimdi burada bir başka yere getirirsek meseleyi, bir başka yere getirirsek. Şimdi burada ne dedik? Oy, söz, düşünce ve tutuklanmama meselesi. Amaç ne dedik? Söz hürriyeti. Burada ne dedik? Asılsız tutuklamalardan korumak. Kapsam sadece meclis çalışmaları ama burada her yerde olabilir diyebiliriz. Sağladığı korumaya bakarsak arkadaşlar kıyas noktasında şöyle düşünün, bak bir tane ara örnek vereyim, kafanızda somutlaşarak devam edelim. Mesela bir milletvekili kürsüye çıkıp bir söz söylediğinde genel kurulda, parti grup toplantısında ya da komisyonda bu yasama sorumsuzluğu kapsamındadır. Ama bir milletvekili mecliste kavga çıksa, birine yumruk atsa bu yasama dokunulmazlığı kapsamındadır. Bir milletvekili e, efendim sadece mecliste değil, çünkü dışarıda da koruyor ya yasama dokunulmazlığı. Mecliste ya da dışarıda, parkta, bahçede, meyhanede, mitingde yumruk atsa o da yasama dokunulmazlığının konusudur. Ama bir milletvekili meclis çalışması dışında bir yerde konuştuğunda onun sorumsuzlukla bir ilgisi yoktur diyebiliriz. Yani bu işin düşünce boyutu, bu işin eylem boyutuyla alakalı diyebiliriz. Koruma ne sağlıyor? E, yasama sorumsuzluğu söylediği sözlerden dolayı hukuki ve cezai sorumluluk olmaması durumudur. Yani ne tazminat davası açabilirsin ne de ceza davası açabilirsin. Ne tazminat alabilirsin ne de ceza verebilirsin. Ama yasama dokunulmazlığı sadece ceza davalarına karşı korur diyor. Yani tazminat davalarına korumaz. Bu ne demek? Mesela milletvekilini eşi boşanma davası açabilir, kısıtlanma davası açılabilir, gaiplik davası açılabilir. Ama suç ve ceza meselesiyle ilgili dava dokunulmazlık kaldırılmadan açılamaz diyebiliriz. E, koruma noktasında bazı hani şunu söyleyenler var. Hocam e, her şeye karşı mı koruyor sorumsuzluk? Her söz mü? Yani sövdü, saydı, hakaret etti. Anayasa bağlamında her söz istisnası yoktur aslına bakarsanız. Yani bunun istisnası olmadığını söyleyebiliriz. Ama burada tabii o kadar da değil diyebileceğimiz istisnalar vardır arkadaşlar. Hakaret, yani şu dokunulmazlık kapsamında iki tane istisna söyleyeceğim ama Burada anayasa hiçbir istisna yazmamıştır. Sadece pratikte bazı istisnalar var. Mesela pratikte hakaretten tazminat davası açılabiliyor. Bir de iç tüzük gereği bazı disiplin cezaları, hani çalışmadan çıkarılması gibi disiplin cezaları uygulanabiliyor. Ama bunlar da vatandaşlık için detay. Yani bizim bileceğimiz burada anayasada yasama sorumsuzluğunun hiçbir istisnası yok. Yani her söz dokunulmazlık, e, sorumsuzluk kapsamında korunur. Ama her suç dokun, dokunulmazlık kapsamında korunmaz. İki istisnası vardır. Biri ağır cezayı gerektiren suçüstü hali. Mesela örnek vereyim size. Hem ağır cezalık bir suç olacak hem suçüstü olacak. Her suçüstü olmaz bile. Şimdi burada dokunulmazlığın korumadığı ne mesela iki bin birde, yani yakın zamanda da bir milletvekili bir milletvekiline yumruk attı mecliste ve e, yumruğu yiyen vekil hastaneye kaldırıldı. Daha geriye gidelim siyasi atmosferden çıkmak adına. Mesela iki bin birde bir M H P'li vekil yumruk yediğinde kalp krizi geçirip öldü. Yumruğu atan ağır cezayı gerektiren suçüstü durumdan yargılandı. bin dokuz yüz seksen yediye gidelim, daha ağır bir vaka. ANAP'lı bir milletvekili D H P'li bir milletvekilini meclis koridorlarında silahıyla vurarak öldürdü. Düşün. E şimdi bu dokunulma asılsı, dokunulmazlık yani. Bak, adama derler ki yuh. İşte burada dokunulmazlık korumaz seni. Dokunulmazlık korumaması ne demek? Meclis başkanlığına haber verilip vekil götürülür, yargılanır gibi bir e, durumda algılayabiliriz. İkinci noktada arkadaşlar, soruşturmasına seçimden önce başlanmak şartıyla anayasa madde on dört kapsamındaki suçlar. Bu da devlete ve cumhuriyete yönelik suçlardır. Yani terör suçları düşünülebilir burada. Soruşturma adaylığından önce başladıysa vekil seçilmiş olsa bile o yargılama devam eder. Dokunulmazlık orada korumaz. Ha derseniz hocam sadece bu ikisi mi? Evet. Diğer durumlarda gerçekten ciddi iddialar varsa, çünkü amacımız burada asılsız tutuklamalardan korumak ya, gerçekten ciddi iddialar varsa meclis kararıyla dokunulmazlık kaldırılabilir. O zaman yargılanması mümkün ama meclis izni olmadan bu iki durum dışında vekilin yargılanması söz konusu değil. Meclis izin verirse yargılanabilir. Ama sorumsuzluk da zaten kaldırılamaz. Bak, dokunulmazlıkla sorumsuzluk arasındaki bir fark da şu. Sorumsuzluk, yasama sorumsuzluğu mutlaktır. Yani kalkar mı sorusunda herhangi bir merciğin kararı ile yasama sorumsuzluğu kaldırılamaz. Ama yasama dokunulmazlığı nispidir. Hem istisnaları vardır, hem hukuk davalarına karşı korumaz, hem de yasama sorumsuzluğu meclis kararı ile basit çoğunluk ve parlamento kararı ile kaldırılabilir. Bak güzel bir ayrım burada.
Yasama sorumsuzluğu kaldırılabilir diyemem ama yasama dokunulmazlığı kaldırılabilir diyorum. E o zaman bu şu do- soruyu doğuruyor. Yasama dokunulmazlığını kim kaldırabilir? Cevap meclis basit çoğunluk ve parlamento kararıyla, yani kanun çıkartmadan bir vekilin dokunulmazlığını kaldırabilir. O zaman bu ne demek? İstisnalar dışında eğer vekilin asıllı bir suç işlediği iddiası varsa savcı fezleke dediğimiz dosyayı meclise gönderir. Mecliste bir oylama yapılır. Ciddi bir iddia varsa meclis kararıyla bu kaldırılırsa ne olur? O zaman yargılanması söz konusudur diyebilirim. Hatta ve hatta bir soru daha var burada. Dokunulmazlığı kaldıran meclistir ama diyor ki anayasa, dokunulmazlığın kaldırılması kararına karşı herhangi bir milletvekili yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilir. Vekil yedi gün içinde dokunulmazlığım kaldırıldı, anayasaya aykırı bu kararı iptal et diye gidebilir. Anayasa Mahkemesi de on beş gün içinde karar verir. Şimdi yedi on beş belki vatandaşlık için önemli sayılar değil ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. İki soru bizim için önemlidir. Yasama sorumsuzluğun kaldırılamadığı bilgisi önemli. Dokunulmazlığı da meclis kararıyla kaldırılabilir. İkinci soru, dokunulmazlığı kaldıran meclistir ama dokunulmazlığın kaldırılması kararını denetleyen Anayasa Mahkemesi'dir. İkisini birbirine sokmayın. Sorumsuzluk da kaldırılamaz ayrıca. Devam edelim. Son olarak bir süre meselesi üzerinden gidelim. Süreklidir, yani milletvekilliği sonrasında da devam eder yasama sorumsuzluğu. Milletvekilliği sonrasında da devam eder. Bu ne demek? Kaldırılamadığı gibi yasama sorumsuzluğu, kişi söylediği sözlerden dolayı milletvekilliği bittikten sonra da geriye dönük bir yargılama yapılamaz. Yani şey gibi düşünmeyin. Ya ömür boyu istediğini söyleyecek mi? Hayır. Milletvekilliği bittiğinde zaten meclis çalışmasına katılamıyor ki. Geriye dönük meclis çalışmalarında söylediklerinden sürekli bir koruma sağlıyor. Yani bu dünyada bunun bir yaptırımı yok diyoruz. Öbür dünyada zaten benim müfredatım değil. Ama dokunulmazlık dediğimizde sürekli değildir. E neyi görüyoruz zaten? Dokunulmazlık bir meclis kararıyla kaldırılabilir zaten. İki meclis kaldırmasa bile milletvekilliği sonrasında bu gündeme alınabilir. Hatta bu yüzden de diyor ki milletvekilliği süresince korur. Bu süre içinde zaman aşımı durur. Yani dokunulmazlık süresince milletvekilleriyle ilgili hazırlanan dosyalara zaman aşımı işlemez. Bu ne demek? Bunun sürekli olmadığını gösterir. Ama yasama sorumsuzluğunda dosya oluşturulamaz bile.
Burada bir notu atlamadım. Onu bir yere bağlayacağız biz en son. Dokunulmazlığın kaldırılması milletvekilliğini düşürmez diyor. Yani dokunulmazlığı kaldırılan biri yargılanabilir ama hüküm giymediği sürece milletvekilliği sona ermez. Buradan milletvekilliğinin sona ermesine bağlayacağız meseleyi. Yani şunu unutmayın. Dokunulmazlığın kaldırılması doğrudan vekilliği sona erdiren bir durum değildir. Ama vekilin hüküm giymesi vekilliği sona erdirebilir. İkisi ayrı şeylerdir. Onu ayırın. Birazdan konuşacağız yine. Not burada ne diyor? Yasama dokunulmazlığı milletvekillerine tanınan hukuki muafiyetler dedik ya burada. Milletvekili olmayan biri yasama sorumsuzluğundan faydalanamaz. Bu net. Ama milletvekili olmayan biri yasama dokunulmazlığından faydalanabilir mi? Cumhurbaşkanı ve bakanlar da yasama dokunulmazlığından faydalan, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar da yasama dokunulmazlığından faydalanabilir. Yani şunu diyebiliriz net olarak. Yasama sorumsuzluğundan milletvekili dışında biri faydalanamaz. Ama yasama dokunulmazlığından anayasaya göre milletvekili dışında kim faydalanabilir dersek Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar. Bazen şunu soran oluyor bana. E Cumhurbaşkanı e, anayasa yazmadıysa Cumhurbaşkanı da faydalanabilir diyebilir miyim? Hayır, ama fiili durumda tabii varmış gibi fiili durum ilerliyor. Ama anayasaya göre Cumhurbaşkanına yasama dokunulmazlığı verilmemiş. Milletvekili dışında sadece Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlara verilmiştir diyebilirim. Hikaye budur. Yani sonuç arkadaşlar, oy, söz, düşünce, yasama sorumsuzluğu. Tutuklanma meselesi, yasama dokunulmazlığı. Düşünce hürriyeti ya da kürsü dokunulmazlığı, çünkü meclis çalışmalarıyla sınırlı, yasama sorumsuzluğu. Meclis içi ya da dışı asılsız tutuklamalar, meclis sürekliliği, yasama sürekliliği, yasama dokunulmazlığı. Efendim istisnası olmayan yasama sorumsuzluğu, istisnası olan yasama dokunulmazlığı. Dolayısıyla mutlak ve sürekli olan yasama sorumsuzluğu, nispi ve sürekli olmayan yasama dokunulmazlığı, kaldırılamayan yasama sorumsuzluğu, kaldırılan meclis kararıyla kaldırılabilen, bu kararda Anayasa Mahkemesi'nin denetlediği yasama dokunulmazlığı ve Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanların da faydalanabildiği yasama dokunulmazlığı, milletvekili dışında kimsenin faydalanamadığı yasama sorumsuzluğu. Dokunulmazlık kaldırıldığında oradan bir atıf yapalım hemen. Milletvekilliği sona ermez dedik. Neden? Çünkü milletvekilliğini sona erdiren nedenler anayasada net olarak sayılmıştır. Mesela burada bakın kesin hüküm giyme geçiyor değil mi?
Dokunulmazlığın kaldırılması vekilliği doğrudan sona erdirmez. Vekil yargılanabilir. Masumiyet karinesi olduğu için hüküm kesinleşecek. Yani kesin bir vekil seçilmeye engel bir hüküm alacak ki o zaman vekilliği sona ersin. Bu ayrıma dikkat edin. O zaman bir başka sorumuz da bizim önemlidir. Milletvekilliğini sona erdiren nedenlerden biridir değildir sorusu karşımıza çıkabiliyor. Bu soru karşınıza çıktığında vekilliği sona erdiren nedenler hepsi ama bazı nedenler için meclis kararı gerekir. Bazı nedenler için meclis kararı gerekmez. Yani ikinci soru kökünüzde aşağıdaki nedenlerden hangisi ortaya çıktığında vekilliğin sona ermesi için meclis kararı gerekir? Üç tanesi için istifa, devamsızlık, bağdaşmayan görevde ısrar. Birazdan bunun detayına gireceğim. Bu üç durumda meclis kararıyla sona erer. Diğer durumlarda meclisin karar almasına gerek yoktur. Ama sonuçta hepsinde vekillik sona erebilir. Ama burada meclis kararına bağlı. E, meclis kararı olmadan Cumhurbaşkanı seçilirse vekilliği sona erer. Kısıtlanırsa sona erer. Dediğim gibi hüküm giyerse sona erer. Ölüm, gaiplik vesaire gerçek kişiliğin sona ermesi sona erer. Bakan olarak atanırsa ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanırsa sona erer. O zaman Cumhurbaşkanı meclis içinden de bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı atayabiliyor. Atarsa ne oluyor? Vekilliği sona eriyor. Türk vatandaşlığını kaybederse vekillik sona erer ama bunlar meclis kararı gerektirmeyen durumlardır. Ama istifa ederse, devamsızlık yaparsa ya da bağdaşmayan görevi kabul ederse, bunda ısrarcı olursa sona erer. İstifayı da şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi açacaklarımdan biri o olsun. İstifadan başlayalım. İstifa ya da çekilme. Milletvekili ki vakti zamanında mesela istifa eden bir milletvekilimiz var. Ee, C H P milletvekilliği döneminde Zülfü Livaneli istifa etti. Tek örnek bu. Zülfü Livaneli milletvekilliğinden istifa etti ama meclis istifasını kabul etmedi. Meclis kararı olmadı. Olmayınca vekilliği devam etti. Yani meclis kararına bağlı. Ve dikkat edin, vekillikten istifa diyorum. Şuradaki nota bakın. doksan beş anayasa değişikliğiyle partisinden ayrılıp başka partiye geçme meselesi vekilliği sona erdiriyordu. Artık partiden istifa, partisinden ayrılma vekilliği sona erdirmez. Hatta iki bin on değişikliğinde partisinin kapatılmasına neden olmada vekilliği sona erdiren nedenler arasından çıkarıldı. Yani istifayı şununla karıştırmayın. Milletvekilliğinden istifa, partiden istifa, partinin kapatılması, başka partiye geçme, bunlar milletvekilliğini sona erdirmez. Lütfen unutmayın. İstifayı böyle netleştirmiş olayım. Devamsızlıkla bağdaşmayan görev. Yani şurada ne yazıyorsa o. Burada açıklanacak bir şey yok ama devamsızlık ne kadar devamsızlık, bağdaşmayan görevde ısrar ne yaparsa meselesi üzerinden size son bir şey söyleyeyim ben. Bir dipnot vereyim. Şimdi istifayı dedik, tamam, istifa ederse basit çoğunluk ve bir parlamento kararıyla vekillik sona erer. Özel bir sayı da yok. Devamsızlık ne demek üzerinden gidersek, devamsızlık arkadaşlar bir ay içerisinde mazeretsiz ve özürsüz toplam beş birleşim günü. beş birleşim, birleşim bir günlük mesaisidir meclisin. Yani bir ayda beş gün devamsızlık vekilliği sona erdirebilir ama ne diyor bakın? Meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu, yani üç yüz bir milletvekili sona ersin derse sona erer. O zaman burada beş birleşim ve üç yüz bir sayıları önem arz edebilir. Çünkü özel sayı kullanılmış ve beş birleşim istenmiş. üç yüz birden daha önemlisi beş birleşimdir. Yani beş birleşim daha da önüne geçen bir hikaye. beş birleşim sorulabilir. Kaç gün devamsızlık, kaç birleşim devamsızlık diye. Milletvekilliğiyle bağdaşmayan görevde ısrar etmede de son olarak söyleyebileceklerimiz şunlar. Ee, milletvekili memurlara geldiğimizde şunu diyeceğiz. Memurlarda ikinci görev yasağı vardır diyeceğiz. Memur ikinci hiçbir görevi kabul edemez ama kamuda ama özelde gibi. Ama milletvekilliğinde şöyle deniyor. Kamusal ikinci görev yasağı vardır. Yani milletvekilleri kamu kurum ve kuruluşlarında, bunlara bağlı işletme ve ortakla, ortaklıklarda e, görev alamaz. Sendika yöneticiliği, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşu yöneticiliği yapamaz. Ama özel sektörde e, görüyoruz zaten televizyonda arkadaşlar, navlun ticareti yapan milletvekili var. İthalat ihracatla uğraşan var. Tarımda olan var. Hayvancılıkta olan var. Yani özel sektörde görev alabilir. Milletvekili devlet alanında ikinci bir görev alamaz. Alırsa uyarılır, uyarıya rağmen ısrar ederse eğer Meclis Genel Kurulu'nda yapılacak bir gizli oylama ve basit çoğunluk parlamento kararıyla yine milletvekilliği sona erer diyebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz son bir not şu. Bu üç durumda milletvekilliğinin sona ermesi meclis kararına bağlı ya arkadaşlar. Meclisin alacağı bu kararın denetimi var. Yani özellikle mesela devamsızlıkta hayır yanlış karar verildi diye ya da bağdaşmayan görev meselesinde hayır yanlış karar verildi diye milletvekili bir yere itiraz edebilir mi? Evet, dokunulmazlıkta olduğu gibi herhangi bir milletvekili yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne itiraz edebilir ve Anayasa Mahkemesi on beş gün içinde karara bağlar diyebiliriz. Bak o zaman dokunulmazlığın kaldırılmasıyla milletvekilliğinin meclis kararıyla düşürülmesi meselesi aynı.
Kararı veren meclis ama bu kararı denetleyen yer Anayasa Mahkemesi. İkisinde de herhangi bir milletvekili yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne gidebiliyor. Bir vekil yeter yani başvuru için. Anayasa Mahkemesi de on beş gün içinde karar veriyor diyebiliriz. Milletvekillerine tanınan hukuki muafiyetler ve milletvekilliğinin sona erme meselesi bu şekildeydi arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz.